İsteyen bir papa. O yüzden çok ünlüdür Hristiyan dünyasında. Onun altına kalkıp Avrupa Birliği Anlaşması imzalatıyorsunuz. Bir de bir cemaat lideri, bugün Türkiye'de yaşamıyor cemaat lideri, kalkıyorsunuz diyorsunuz ki dinler arası diyalog deyip Vatikan'da papaları elini öpüyorsunuz. Onun için şunu unutmamak lazım Şerife Hanım, son kez söylüyorum. Bir kere Türk olmaktan utanmayacağız, Müslüman olmaktan utanmayacağız. Ama şunu da bilmemiz lazım. Eğer biz mücadele etmezsek, bir savaş vermezsek, şu ülke için şehitler olan insanlara yazık olur.
Kemiklerimiz.
Kemikleri sızlar, telef olur yani. Onların mezarlarında rahat uyuması için mücadele yapmamız lazım.
Teşekkür ederim efendim.
İyi akşamlar diyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun. Sayın Özmen, son söylemediğimiz, sormadığımız.
Efendim şimdi çok güzel şeyler konuşuldu. Tabii 80 küsür maddenin 80 dakikada, 90 dakikada tartışılması zamana yetmez ama ana hatlarını zannediyorum ki tartıştık. Şimdi bu işte elimizdeki Vakıflar Yasası. 5737 sayılı 22-2008'de kabul gören bu yasa. Bunun karşısında bir anayasamız var. Bu yasa ufak yasa. Büyümesinde tehlike olan yasa. Ama bu anayasa. Hiçbir yasa buna aykırı olamaz. Şimdi bu yasa Vakıflar Yasası. Açılan dava sonucu, bakın bunu çok garanti konuştunuz, nasıl böyle konuşuyorsunuz, yanlış konuşuyorsunuz, hukukçu olarak diyebilirsiniz ama 5. maddesi, 6. maddesi, 12. maddesi, 16. maddesi, 25. maddesi ve 26. maddesi tam istedikleri gibi Avrupa'nın, Avrupa Birliği şekilde düzenlenmiş ve diğerleri biraz ayrıntılarla ilgili maddeler. Bu maddeler düzenleyen böyle bir yasa anayasa aykırıdır. Bu Anayasa Mahkemesi de, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası Mahkemesi bu maddeler gerekçe gösterilerek o yasa iptal edilecektir. İptal edilmesi gerekir çünkü bu yeni Vakıflar Yasası Cumhuriyeti tasfiye girişimidir. Bu yeni yasa Avrupa Birliği'nin baskılarının bir ürünüdür. Bu yeni yasa 1935 tarihli eski Vakıflar Yasası'nın Tatbikat Uygulama Kanunu özelliğini değiştirmiş, Medeni Kanun gibi, Tapulama Kanunu gibi, Kadastro Kanunu gibi temel kanun hale gelmiştir.
Bu yasayla eski vakıf dünyası ihya edilmiştir. Bu yasayla eski vakıflar arasında da eşitlik ilkesine aykırılık vardır. Yasa, arkadaşlarımın çok iyi dediği gibi Lozan'ı delme diye amaçlıdır yazdım. Darmadağın etmiştir Erkan Bey'in dediği gibi. Bu yapısıyla bu yasa gayrimüslim cemaat vakıflarını korumak amacına hizmet etmektedir. Bu yasa cemaatlere doğrudan tüzel kişilik sağlama yolunu açan bir yasadır. Bu yasa şubeleşme, biraz önce açıkladığımız ayrıntılı şubeleşme sistemiyle misyonerlik ve tarikat faaliyetlerine yasal zemin hazırlayan bir yasadır.